Araba sigortaları ile konuşalım. Şimdi araba sigortaları biraz düşmüş vaziyette. Hu diye sevinmeyin. Yani iki bin üç yıl öncesi, üç yıl önce, önce beş yüz pound ödediğiniz sigortayı şu anda sekiz yüz pound ödüyorsunuz ve şu anda yüzde yirmiye yakın bir değer kaybetmiş vaziyette. Yani değer kaybetmiş demeyelim. Fiyatlar düşmüş vaziyette. Sigortanız yenilenmeye başlayacaksa bugünlerde, önümüzdeki aylarda, geçen seneyle aynı fiyatı veriyorlarsa sakın sevinmeyin, inanmayın. Çünkü geçen seneden daha ucuza size sigorta yapmaları gerekiyor bu sene. Yani sigortalama eğer yüzde on sekiz, yüzde yirmi düzeyinde düştüyse, size geçen sene sekiz yüz lira dediklerini bu sene de sekiz yüz lira diyorlarsa hemen yeni bir sigorta bakın. Sigortam artmadı, Allah razı olsun deyip de hemen yenilemeyin. Boşu boşuna kırk lira, elli lira boşu boşuna vermeyin. Bu bir. İki. <clears throat> Bunu her zaman söylüyoruz. Bakın bu ülkenin, yani biz yeni bir şey icat etmiyoruz. Yeni bir şey söylemiyoruz. Var olan bir bilgi, bazı arkadaşlar inanmıyorum diyorlar. Kendi bilecekleri iş. Sigortanızı bir ay önce yaptırırsanız yirmi dokuz gün, yirmi sekiz gün ama en iyi günün yirmi altı gün önce olduğunu söylüyorlar. Yaptırırsanız en ucuz sigortayı alabileceğiniz gün olarak geçiyor. İnanmıyorsanız yirmi altı gün önce sigortanızın fiyatına bakın. Bir de on gün sonra, on gün kala bakın, anlarsınız. Bu arada sigortanızı yaptırmadıysanız fazladan kırk elli pound akıllı parası verirsiniz. Olur biter. O aradaki hani arada kar görüyorsanız da bana para verin biraz. Faydanız olur bana belki. Bir yemek ısmarlayın. Köfte orlar. Neyse, bunu unutmayın. Tamam mı? Bir ay önceden ve akıllı şirketler size sigorta yenilenmenizi üç hafta ya da iki hafta önce bildiriyorlar. Ki böylece size daha pahalıya sigorta satabilsinler ya da başka bir yere gittiğinizde arada çok büyük bir fark göremeyin diye. Bunu da unutmayın. Tamam. Sigorta, araba sigortanızı yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi altı gün önce yaptırırsanız daha ucuza alacağınızı unutmayın. Biz Amerika'yı yeniden keşfetmiyoruz. Ben keşfetmiyorum. Benim kafamdan uydurduğum bir şey değil. İngiltere'de var olan sistem bunu gerektiriyor. Ve araba sigortanız geçen seneyle aynı fiyatsa kazıklandığınızın farkına varın. Üstündeyse zaten sizi fena şekilde öpmek istiyorlar demektir. Aynı fiyat veriyorlarsa öpmek istiyorlar demektir. Mini minnacık bir düşüş verdilerse öpüyorlar demektir. Ama yüzde on beş gibi bir indirim varsa geçen seneye oranla bilin ki İyi bir şirkettesiniz. Ama gene de komp- yani bu karşılaştırma sayfalardan bir yerlerden, MoneySuper'de, GoCompare'den filan bakıp ucuz fiyatı görebilirsiniz. Unutmayın, araba sigortası en ucuzuna gitmek de bazen o kadar karlı değildir. Detaylara bakın. Tamam mı? O çok detaylar var işin içinde. Ama en azından araba fiyatlarında ufak bir düşme var. Geçen seneye göre. Öpüldüğünüzü bilin. Sevildiğinizi bilin. İyi bakın kendinize. Arabanıza baktığınızdan daha iyi.